Özel güvenlik Hamza ve başkomiser ne konuştu? Aslım ve Cihan aşkında son durum ne olacak? İpek tüm gerçekleri itiraf edecek mi? Kerem gerçekten kardeşinin intikamını mı almaya geldi? Aslım mahkemeyi kazanabilecek mi? Merak ettiğiniz tüm soruların cevabı işte bu videoda. Peki siz kör noktanızı bulmaya hazır mısınız? İlk olarak bölüm sonu canavarı İpek ve yaşanacak olan gelişmelerle videomuza başlayalım. Elbette İpek gerçekleri anlatmayacak. Öyle olsa dediği gibi Aslım davadan vazgeçer ve sözünü tutardı. Ya abisi ya da Ecem İpek'in konuşmasına müsaade etmeyecek ve dava süreci devam edecek. Öte yandan diziye hızlı bir giriş yapan Kerem ise elbette kardeşinin intikamını falan düşünmüyor ve istediği tek şey kardeşinin kaybolan telefonu. Cenazeye bile gitmeyen, kardeşinden ve ailesinden bir haber olan, onların servetlerini talan eden Kerem'in elbette kardeşinin intikamı ile bir alakası yok dostlar. Kerem, Yavuz ve Mete'nin ortak planı doğrultusunda Kıbrıs'tan Türkiye'ye döndü ve bu planda kaybolan telefonu bulmak ve Aslım'ı Kerem'den uzak tutmaya çalışmak, aynı zamanda Aslım'ın planlarını öğrenip bunları bir bir Mete'ye anlatmak tek derdi. Bunun için yüklü bir meblağ alan Mete önümüzdeki bölümlerde tuzaklar kurmaya ve Aslım ile Cihan'ın arasını açmaya devam edecek. Kerem her ne kadar uğraşacak olsa da o telefon artık bulunmayacak. Çünkü telefon çoktan komiserin eline ulaştı. Son bölümde de gördüğümüz gibi özel güvenlik Hamza başkomiserle görüşmeye gitti ve elinde Yunus'un kaybolan telefonu vardı. Karartamadıkları tek delil olan bu telefon şimdilik başkomiserde olsa bile bu telefonun da başına bir şey gelecek gibi gözüküyor. Aslım ve Kerem'in olay yerinde telefonu aramak için ve delil toplamak için etrafı gezerlerken özel güvenlik Hamza'nın evini bulacaklar. Evde Alptekinlerin haberlerinin dolu olması Kerem'in dikkatinden kaçmayacak ve evi araştırmaya başlayacaktır. Kerem'in gözüne telefon kılıfı çarpacak ve çaktırmadan kılıfı alıp cebine koyacak ve bu bilgiyi Mete'ye iletecek. Mete de bu telefonu bir şekilde komiserden almayı başaracaktır. Davasından vazgeçmeyecek olan Aslım ise önümüzdeki bölümde mahkemeyi kazanamasa bile duruşmanın ertelenmesini sağlayacak gibi gözüküyor. Çünkü anlatılan hikayede çok eksik noktalar var ve hakim değerlendirmeye veya otopsiye talep edebilir ve duruşma süreci uzatılabilir. Bu süreçte Ecem de boş durmayacak ve Kerem'i dolduruşa getirmeye ve Kerem'i Aslı'ya yönlendirmek, Cihan'ı da kıskandırmak için hamleler yapmaya devam ederek Cihan'a yanışmaya çalışacak. İki tarafın da kıskançlık krizlerine gireceği bir bölüm izleyeceğiz. Özel güvenlik Hamza ile ilgili analizlerim ise şu yönde: topladığı haberler ve özel güvenlik işi yapması sebebiyle ya Alptekinlerin evinde çalışıyordu ya da tersanelerinde özel güvenlik işi yapıyordu. Başkomiseri tanıması ve onun da Hamza'yı tanıması zamanında karşı karşıya geldiklerini gösteriyor.
Muhtemelen gene Alptekinlerin parayla örtbas ettikleri veya birbirlerinin başını yaktıkları ve Hamza'yı da bir şekilde susturdukları Hamza'nın cümlelerinden belli oluyor. Sen doğru olanı yap Hamza. İlerleyen bölümlerde Hamza'nın da hikayesine giriş yapılacağını ve bu davada Aslı'ma en büyük yardımı dokunacak kişinin de Hamza olduğunu söylemem gerekiyor. Karakterlerin geçmişlerinde yaşadıkları travmaları ve hikayelerin derinliklere inildiği bir bölümü daha böylece geride bıraktık. Önümüzdeki bölümde dizi artık tam anlamıyla bir giriş yapacak ve tüm olaylar peş sıra yaşanmaya başlayacak. Sizler de bu haberlere önceden ulaşmak ve spoilerlardan geri kalmamak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok analiz videosu için videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.